Eğitim setimize hoş geldiniz. Cenab-ı Allah eğitim setimize başlamayı nasip ettiği gibi bitirmeyi de inşallah her birimize ayrı ayrı nasip eder. Kardeşlerim, burada öğrendiğiniz her bir kelime cennet biletiniz olsun inşallah. İnşallah eğitimimizin sonunda Kur'an-ı Kerim'i açıp okumaya başladığınızda yaklaşık yüzde seksenini anladığınızı fark edeceksiniz. Yeter ki eğitimimizi sıkı sıkı takip edelim. Gayret bizden, tevfik Allah'tan. O zaman ne diyoruz? Bira bismillah diyelim, başlayalım. Evet, ilk kelimemiz kale kelimesi. Burada gördüğümüz gibi ilk kelimemiz kale kelimesi. Kelimemizin türevleri şu şekilde. Kale, yekulu, kavlün. Manasına bakacak olursak demek, söylemek manasına geliyor. Kale şeklinde okunuyor ve kaleden aklımıza gelecek. Anahtar kelimemiz arkadaşlar kale. Hemen hafıza tekniklerimizi inceleyelim bakalım. Burada bir kale görüyoruz arkadaşlar. Burada e, duran kişilere sesleniyor. Hey gençler gelin birlikte oynayalım diyor. Bakın, hey gençler gelin birlikte oynayalım diyor. Kale bir şeyler söylüyor. Bir şeyler diyor fark ettiyseniz. Birinci kişi karşısındakinin ona seslendiğini düşünerek bana mı seslendiniz diyor. Bana mı seslendiniz diye soruyor. Karşısındaki de kale söyledi. Birlikte oynayalım dedi diyor. Demek ki kale kelimesi anahtar kelime olarak kaleden aklımıza gelecek. Kalenin söylemesinden, kalenin bir şeyler demesinden aklımıza gelecek arkadaşlar. Kâne kelimesi arkadaşlar. Kâne kelimesinin türevleri kâne, yekûnü, kevnün şeklinde. Evet, kelimemizin manası olmak. Kâne şeklinde okunuyor. Kan emiciden aklımıza gelecek. Anahtar kelimemiz neymiş? Kan emici. Hemen hafıza tekniklerimize bakalım. Ben de kan emici oldum diyor. Burada bir vampirimiz var. Ben de kan emici yani kâne olmak. Kâne olmak. Kan emici oldum diyor. Hemen bakalım arkadaşları ona ne demiş? Sen de bizden oldun. Bakın olduğunu burada bir kez daha vurgulamışız. Aramıza hoş geldin diyor. Tekrar ediyorum. Kâne. Bakın burada kâne. Ne demekmiş? Olmak. Amene kelimesi arkadaşlar. Türevlerimiz şu şekilde. Amene, yu'minu, imanün. Bu şekilde. Kelimemizin manası iman etmek demek. Amene şeklinde okuyoruz. Amenna'dan aklımıza gelecek. Bundan sonra anahtar kelimemiz amenna. Amenna duyduğumuz aklımıza ne gelecekmiş? Amene yani iman etmek kelimesi aklımıza gelecekmiş. Tekniğimize bakalım. Tekniğimizde arkadaşına kitap okuyan birini görüyoruz. Ne diyormuş? İman insanı insan eder, belki insanı sultan eder diyor. Evet, çok güzel bir şey okumuş. Karşısındaki arkadaş da ona şu şekilde cevap veriyor. Amenna, imanımız baki çok şükür. İman ettik kardeşim diyor. Amenna, iman ettik. Amenna, iman ettik.
Sırada dördüncü kelimemiz var. Dördüncü kelimemiz alime kelimesi. Alime kelimesinin e, türevleri şu şekilde. Alime, ya'lemu, ilmün. Bu şekilde arkadaşlar. Kelimemizin manasına bakalım. Bilmek, işaret koymak demek. Alime şeklinde okuyoruz. Anahtar kelimemiz alimme. Alime, alimme şeklinde aklımıza getireceğiz. Hemen alimme ile tanışalım. Bu arada çok tatlı bir alim M'miz var. Bu alimimiz ne yapıyormuş? Ders anlatıyormuş. Kuzucuklara bakın neler söylüyor, dinleyelim. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Alimme. Ben her şeyi çok iyi bilirim. Şimdi işaret koyduğum yerleri okuyalım diyor. Öğretmenimizin adı Alimme. Her şeyi çok iyi bilirmiş. Şimdi işaret koyduğu yerleri ne yapıyoruz? Okuyoruz. Alime, bilmek, işaret koymak. Beşinci kelimemiz eta kelimesi. Kelimemizin türevleri şu şekilde. Eta, ye'ti, ityanün. Evet, kelimemiz eta. Manası gelmek demek. Eta şeklinde okuyoruz. Et arabasından aklımıza gelecek. Anahtar kelimemiz et arabası. Yani arabanın a'sı. Et, a. Et arabası. Hafıza tekniğimize bakalım hemen. Burada bir et arabası görüyoruz. Bütün etleri yüklemiş mahalleye geliyor ve bir yandan da duyuru yapıyor. Et arabası geldi, et arabası geldi, et arabası geldi diyor. Et arabası ne yapıyor arkadaşlar? Geliyor. Et arabası geliyor. Demek ki eta gelmek. Eta gelmek. Evet arkadaşlar, sıradaki kelimemiz ersele kelimesi. Türevlerimize bakalım. Ersele, yürselü, irselün. Kelimemizin türevleri de bu şekildeydi. Manası göndermek demek. Ersele şeklinde okunuyor. Er ve seleden aklımıza gelecek. Bakın er ve sele buradan aklımıza gelecek. Er hepimizin bildiği gibi asker demek arkadaşlar. Sele de sepet demek. Er ve selenin bağlantısını da şu şekilde hatırlayacağız. Bakın buradaki çocuklar çok mutlu. Onlara sepet sepet yani sele sele hediyeler gelmiş. Birileri tarafından gönderilmiş. Bakalım kim tarafından gönderilmiş? Ne diyor çocuklar? Er sele sele hediye göndermiş diyor. Demek ki ersele göndermek. Ersele göndermek. Sepet sepet yani sele sele hediye göndermekten aklımıza gelecek. Er sele sele hediye göndermiş. Yedinci kelimemiz kefera kelimesi arkadaşlar. Kefera kelimesinin türevlerine bakalım. Yekfuru, küfrun, küfranun. Türevlerimiz bu şekildeydi. Manasına bakalım. İnkar etmek, nankörlük etmek, kaçınmak. Okunuşu nasıldı? Kefera şeklinde okuyorduk. Anahtar kelimemiz neymiş? Kefera.
Kefe ve ra'dan aklımıza gelecek. Burada bir kefe görüyoruz arkadaşlar. Kefenin içinde ne var? Ra harfi var. Evet, burada bir kefe görüyoruz. Kefenin içinde ra harfi var. Ama bir sıkıntı var sanırım. Çünkü buradaki arkadaş biraz fazla sinirlenmiş. Buradaki de biraz fazla rahat. Hemen aralarındaki konuşmaya bakalım. Burada birinci kişi diyor ki kefede ra harfi yok. Aa, ama kefede ra harfi var. Demek ki karşıdaki bu yüzden sinirlenmiş. Karşıdaki ne diyor? İnkar etme, nankör. Görüyorsun ki nankörlük, görüyorsun ki var. Nankörlükten kaçın diyor. Evet arkadaşlar, kefede ra harfi var. O yüzden bu arkadaş ne yapmış oluyor? İnkar etmiş oluyor. Nankörlük etmiş oluyor. Ona nankörlükten kaçın diyoruz. Sıradaki kelimemiz erd kelimesi arkadaşlar. Manası yeryüzü, erd şeklinde okuyoruz. Anahtar kelimemiz de ardımız. Ard derken hani arkamız, ardımızda bırakmak, geride bırakmak manasında. Hemen hafıza tekniklerimize bakalım. Burada uçağına atlamış, yeryüzünden uzaklaşan birini görüyoruz. Bakalım ne demiş? Ardımızda kaldı yeryüzü. Bakın ard, yeryüzü. Ardımız, yeryüzü. Ardımızda kaldı yeryüzü. Subhanallah, ne hoş görüntü. Gerçekten çok da hoş bir görüntü var arkadaşlar. Ardımızda kaldı yeryüzü derken de ard kelimesinin yeryüzü olduğunu hatırlayacağız. Evet, sıradaki kelimemiz yevm kelimesi arkadaşlar. Manası gün, yevm şeklinde okunur. Anahtar kelimemiz yevmiye arkadaşlar. Zaten yevmiyeyi biliyoruz. İşçilerin aldığı maaşa yevmiye deniyor arkadaşlar. Burada bir tane ayçiçek tarlasında çalışan bir işçimizi görüyoruz. Bu işçimiz ne diyor? Yevmiyemi günlük alıyorum. Yevmiyemi günlük alıyorum. Buradan da yevmin gün olduğunu hatırlayacağız. Evet arkadaşlar, onuncu kelimemiz azzebe kelimesi. Yalnız burada sanırım yazı tipinden Z harfi e, yanlış okunuyor, yanlış görünüyor. Buradaki Z peltek Z arkadaşlar. Tamam. Buradaki Z'nin peltek olduğunu, hatta şuraya not alayım ben. Peltek. Aynen yazdım. Buradaki Z'nin peltek olduğunu lütfen hatırlayalım. Zaten ayet-i kerimemizde de peltek olarak görünüyor. Burada sanırım yazı tipiyle alakalı bir sıkıntı olmuş olabilir. Evet, kelimemizin türevleri azzebe, yuazzibu, te'zibun şeklinde okunacak. Kelimemizin manası azap etmek demek. Azzebe şeklinde okuyorduk. Z'ler peltekti. Anahtar kelimemiz azize ve B. Anahtar kelimemiz neymiş? Azize ve B. Evet, burada Azize'mizi görüyoruz. Tatlış mı tatlış bir kız çocuğu. Bir de B harfimiz var. Bakalım aralarında geçen diyalog neymiş? Azize bir tane kediyi kuş kafesine koymuş arkadaşlar. Kuş kafesindeki kedimiz halinden çok da memnun değil sanki. Bunu gören B sanırım bunun üzerine Azize'ye bir şeyler söylemiş. Hemen dinleyelim bakalım neler söylemiş. Azap etme kediye Azize. Kedi hiç kafeste olur mu demiş. Evet, kedi hiç kafeste olmaz.
Azize ve B. Azap etme azize kelimelerinden azzebe kelimesinin azap etmek olduğunu hatırlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi biraz alıştırma yapalım. Ben alıştırmaları yaparken hafıza tekniklerimizi ekrana yansıtacağım. Ee, sizler, ben soracağım, sizler cevaplayacaksınız. Başlangıç için hafıza tekniklerine bakmanızda bir mahsur yok. Ama ilerleyen süreçlerde alıştırma yaptığınızda isterseniz şu şekilde ilerleyebilirsiniz. Buradan ben sorarım. Sizler videoyu durdurursunuz, cevaplarsınız. Daha sonra cevabınızın doğru olup olmadığını öğrenmek için videoyu tekrar devam ettirebilirsiniz. Bu şekilde ilerleyelim başlangıç için. Evet, bir bismillah diyelim, başlayalım. İlk kelimemiz kale. Kale ne demek arkadaşlar? Çok güzel. Kale söyledi, kale dediden aklımıza gelecekti. Kâne kelimesi ne demek? Kan emici olmaktan aklımıza gelecekti. Yani olmak. Çok güzel. Amene kelimesi ne demekti? Amenna, iman ettik ten aklımıza gelecekti. İman etmek. Alime kelimesi ne demekti? Alimme'den aklımıza gelecekti. Bilirim, işaret koyarım demişti. Eta ne demekti? Gelmek. Çok güzel. Et arabasını geliyor. Et arabası geldiden aklımıza gelecekti. Ersele ne demekti? Er, sele sele hediye göndermişten göndermek olduğunu hatırlayacaktık. Kefera ne demekti? Kefedeki ra harfinden aklımıza gelecekti. İnkar etme, nankör, nankörlük etmekten kaçın. İnkar etmek, nankörlük etmek ve kaçınmak olduğunu hatırlayacaktık. Erd kelimesi ardımızda yeryüzü, değil mi? Bu şekilde hatırlayacaktık. Ardımızda kaldı yeryüzü diyecektik. Yani yeryüzü. Yevm kelimesi arkadaşlar. Yevmiyeden, yevmiyeden aklımıza gelecekti. Yevmiyemi günlük alıyorum. Yani gün. Azzebe, azap etme azizeden aklımıza gelecekti. Azap etmek. Bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimize kadar inşallah en sevilene emanetsiniz. Allah'a emanet olun.